B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
Saat yirmi bir kırk dört. BlockTube nokta T V'de gündemin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Coin bültenine göre Coinbase destekli bir altcoin Solana ağı üzerinde önemli bir adım attı. İnternet kültürünü ve dijital içerik üretimini ticarete açmayı hedefleyen bu hamle, özellikle meme kültürü ve topluluk temelli projeler için yeni bir gelir modeli anlamına geliyor. Solana'nın düşük işlem maliyeti ve yüksek hızı da bu süreci daha erişilebilir hale getiriyor. Bu gelişme bize şunu gösteriyor. Artık internet esprileri, topluluk şakaları ve viral içerikler sadece eğlence değil, aynı zamanda ekonomik bir değer olarak konumlanıyor. Peki sizce internet kültürünün finansallaşması yaratıcı özgürlüğü arttırır mı? Yoksa her şeyi ticarete mi dönüştürür? Birazdan enerjiyi yükseltiyoruz. BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan evreninde müzik ve kripto gündemi iç içe akmaya devam edecek.
B J Erhan Kripto Gezegenini sundu.
Your stream.